Bismillahirrahmanirrahim. Türkiye'mizde hastalık, sayrılık yok. Şeye katılman kardeşlerim. Milletin dedikodusuna inanman. Profesörlerimiz var. Hastahanelerimizin başhekimleri var. Yani devletimiz güçlüdür, milletimiz güçlüdür, inancı güçlüdür. Ben de gittim, boğazımı seveyim. Millet ne kuyruğu ya, kuyruğa muyruğa girmen ya. Allah Allah, yok. Makarna kuyruğuymuş, yok bilme, evinizde yiyecek mi yok kardeşim? Allah vermiş, vermiş, vermiş. Bol bol vermiş ya. Pazarda malzeme dolu, yiyecek dolu, marketler dolu. Kuyruğa girmenin ne alemi var? Elinizi yıkan doktorlarımızın dediği gibi. Ondan sonra gelin kasaplardan et alın yiyin, kelle alın yiyin ya. Allah Allah, ben de gittim kasaba. Oh kazan alım, dart şunu dart dedim. Bak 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 bak. Oh. Getirdim kazana koydum. Bıldırcın bıldırcın. Oh. Bak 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 bak. Oh. Cücük eti olmuş, cücük eti. Bak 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 kazan alım senin bak. Oh. Bademli şeker, bademli şeker bak. Daha kazanın içi var. Hem de biraz içine biber attım kardeşim. Şöyle oh içine koydum. Hı, kazan alım senin bak hele. Oh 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 oh. Oh. Ne hastalığı ya? Türkiye'de hastalık yok kardeşim. Allah Allah. Onlar yabancı ülkede. Dedikodulara inanmam. Allah Allah. Oh kadan alım senin. Bak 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 bak. Oh. Canını seveyim senin ya. Oh. Oh kaşık kaşık yetiştiremeyeyim. Oh karabiberini de atınca mahallem için haşlamayı, haşlamanın içine biberi atın. Acı biberi atın, cin biberi. Oh kadın alım senin lan. Ulan yemeyenin yiyesi gelir ya. Bir de makarna kuyruğuymuş. Yok. Bilmem ne kuyruğuymuş. İcat şahar ya. Ah modelin hanımlar, modelin hanımlar. Biraz eskilere dönelim şöyle, eskilere dönelim. Bak bak bak. Oh. Kadan alım senin bak hele. Ete bak, ete bak, ete bak. Oh. Bak kadan alım senin. Hastalık mustalık yok Türkiye'mizde. Onlar yabancı ülkede, yabancı ülkede. Kiş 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 kiş. Kiş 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 kiş. Hiç olsun. Allah'a Allah'a yavralın. Elinizi sabunla kardeşim. Elinizi sabunla doktorlarımızın, profesörlerimizin dedikleri doğrudur.
Yiyin eti. Gidin kuzu et alın. Kuzu kuzu. İçine de biber atın şöyle haşlama yapın. Oh, beynim açıldı. Bademli şekermiş vallahi billahi. <clears throat> Oh, kadın alım senin ya. Türkiye'mizde böyle bir şey olmaz inşallah. Olmaz da yani. Önlemini Türkiye'mizde almışlar. Ha şöyle kazanılan yen. Ben size doğru yolu göstereyim kardeşim. Devletimiz güçlüdür, hükümetimiz güçlüdür. Oh kadın alım senin ya. Emekli parasını verin ete. Verin kebaba yiyin. Kelle alın gidin, paça alın yiyin, ayak yiyin. Kardeşim mideniz açılır ya, mideniz açılır ya. Oh. <coughs> Hadi çekiysen kapat şöyle kapatıysan.